Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'de trilyonlarca metreküplük gaz rezervi gelişme ülkeye ilan edildi. Değerli izleyenler, Türkiye'nin 2020 yılında Karadeniz'de keşfettiği 540 milyar metreküp doğal gazla ilgili çalışmaları hız kesmeden devam ederken kaya gazı hamlesi gerçekleşti. Türkiye sahip olduğu 4,6 trilyon metreküp rezerve sahip kaya gazı üretimi için 6 kuyuyu devreye soktu. Karadeniz doğal gazında mutlu sona adım adım yaklaşan Türkiye, 4,6 trilyon metreküp rezerve sahip kaya gazında da kuyular açıyor. Güneydoğu ve Trakya'da 15 kuyuda yürütülen çalışmalar sonucunda Trakya'da 6 kuyu kaya gazı üretimine alındı. Güneş, rüzgar ve elektrik gibi yenilenebilir alternatif kaynaklara yatırımlarını artıran Türkiye, enerji çeşitliliği kapsamında kaya gazı sondajları da yapıyor. TPA'nın kaya gazı arama çalışmaları kapsamında Güneydoğu Anadolu bölgesinde 5, Trakya bölgesinde ise 10 olmak üzere toplam 15 kuyuda faaliyet yürütüldü. Yürütülen faaliyetler sonucunda ilk meyveler alınmaya başlandı. Yeni Şafak'ın haberine göre, Trakya'da bulunan 10 kuyunun 6'sı üretime alındı. Güneydoğu'da kaya gazı potansiyelinin tespit edilmesine yönelik çalışmalar da sürüyor. Uluslararası Enerji Ajansı'na göre Türkiye, kaya gazı rezervi konusunda dünyanın hatırı sayılır ülkeleri arasında yer alıyor. İEA'ya göre Türkiye'de sadece Trakya ve Güneydoğu havzalarında 4,6 trilyon metreküp kaya gazı var. Diğer yandan bu iki bölgedeki kaya petrolü miktarı ise toplam 4,7 milyar varil.